Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan çok önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Aynı şekilde e, gündemden de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Mesleki eğitimde bin okul projemiz kapsamında doksan iki Güzel Sanatlar Lisemizin öğrencileri estetik duyarları arttırmak ile ilgili ve heyecanlara yön vermek çabamıza destek olarak yedi bin mesleki ve teknik liseli ekranına gönüllü sanat eğitimi verdik. Müthişsiniz gençler, var olun dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Ve fotoğraflar bugün Ankara'da çekildi dedi. Fotoğraflar paylaştı ve yer ne bir bağ, ne bir bahçe, ne de bir oyun alanı. Fevzi Özbey İlkokulu'nda çocuklarımla derse girdim. E, kümese, bahçeye, oyun alanına dedi. Ve şöyle bir önemli açıklama da var şimdi. Masallarımızı ve kültürümüzü yaşatmak adına kurduğumuz masal evlerinin halkımızın faydalanacağı, çocuklarımızın hayallerinin içinde çiçek gibi açacağı mekanlar olması temennisiyle Ankara Masal Evimizi de dün açtık. Hayırlı olmasını diler, emeği geçenlere ise teşekkür ederim dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Müfredat böyle bir şey işte. Hayatın kendisi, okullarımızı yaz boyu açık etkinlikler sizi bekliyor. Hadi dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Yani öğrencileri tek tek aslında e, okullara çağırdı yazın. Çünkü yazın okullarımızda ders yerine birçok etkinlik yapılması planlanıyor. Bunlardan biri de e, dediğimiz gibi futbol turnuvaları, e, voleybol turnuvaları, sadece örnek veriyorum. Daha birçok etkinlik yapılması e, bekleniyor. Zaten yapılıyordu hatta şu andan itibariyle okullarda. Milli Eğitim Bakanı Selçuk da bunu bir fotoğraf ile açıkladı ve okullara çağırdı öğrencileri. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.